Herkese merhabalar. Ben Fatih Asartepe. Sizlere Jüpiter Satürn kavuşumu ile alakalı bir video hazırlamak istedim. yirmi bir Aralık'ta gerçekleşen bu gök olayı Sahipkıran olarak isimlendiriliyor. Bunu anlamak için tabii ki ilk önce Jüpiter'in ve Satürn'ün anlamlarına ayrı ayrı bakmak gerekiyor. Bu gezegenler neyi temsil ediyor? Ve bu kavuşumla beraber de bireysel ve toplumsal anlamda bizleri neler bekliyor? Jüpiter bildiğimiz gibi iyicil bir gezegen, koruyucu bir gezegen ama tabii asıl manası itibariyle asıl görevi büyütmek. Yani jüpiter her zaman iyicil olmayabiliyor. Yani kötü bir sembole geldiği zaman kötüyü büyütüyor. İyi bir sembole geldiği zaman iyi büyütüyor. Dolayısıyla daha çok bu şekilde bir işlevi var. Ve Satürn'e baktığımız zaman da satürn aslında eli sopalı bir öğretmen. Yani hayatta bizi baskılayan, daraltan, sınavlara tabi tutan ve bu sınavlarla beraber de bizim büyümemizi sağlayan bir semboldür. Bir nevi Mahmut Hoca diyebiliriz yani. Bununla beraber ikisini harmanladığımız zaman, bu ikisinin enerjisi birbirine karıştığı zaman Jüpiter ve Satürn'ün burada ortaya tabii ki sorumlulukların artması hem toplumsal anlamda, kolektif anlamda hem de bireysel anlamda bunlar ortaya çıkacaktır. Tabii ki kişinin kendi özel haritasına göre de etkileri vardır. Jüpiter-Satürn kavuşumlarında nasıl söyleyeyim, topluma yön verecek çocuklar dünyaya gelir. Yani bunlar gelirler, doğarlar, hayatları boyunca güzel işler yaparlar, toplumları etkilerler veya işte kitleleri peşinden sürüklerler ve sonrasında da işte görevlerini bitirdikten sonra vefat ederler. İşte bunlar kimlerdir? Mesela işte Jüpiter Satürn Akrep e, kavuşumunda işte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyaya gelmiştir. E, Balık kavuşumunda e, Hazreti İsa dünyaya gelmiştir. Ve Mustafa Kemal Atatürk de yine Jüpiter Satürn kavuşumunda dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla hani e, buradaki şu anki kavuşumda Kova burcunda. Kova burcunda e, olduğu için de bu dönemde dünyaya işte toplumu etkileyecek belki astrologlar, belki sosyologlar, psikologlar veya e, toplum bilimciler, bunlar dünyaya gelecektir. Bununla beraber tabii Kova'nın elektronik kısmı da var. Yani e, mucitlik, dahiliye yakın kısmı da var. E, bu da artık Kova çağına, insanın, insanların artık farklı bir e, çağa doğru ayak bastığını bize gösteriyor. Yani belki yine e, bu dönemde ortaya çıkacak, e, dünyaya gelecek çocukların arasında iyi mühendisler, iyi yazılımcılar e, veya işte iyi mucitler, e, bunlar bunlar gelecektir. Veya şu andaki e, işlerini yapan insanlardan da e, Yine bu tarz atılımlar e, gerçekleşip yani insanlığı farklı yere doğru götürebilirler. E, bunlar da olabilir. E, tabii ki sıfır derece Kova burcu. Buradan iyi etkilenecek insanlar kimlerdir yani? Şimdi herkesin haritasına göre tabii ki değişir. Fakat e, kendi haritanızda da mesela sıfır derece veya yakınında te- terazi bu sembolü varsa veya ikizler sembolü varsa e, bu sizin iyi etkileneceğinizi gösterir. Ama bir akrep, bir aslan veya bir boğa sembolizması varsa e, özellikle ilk derecelerde burada e, sahip kıranın sizin açınızdan etkisi biraz daha zorlayıcı olacaktır. E, yani bir örnek vermem gerekirse işte Plüto'su e, ilk akrebin ilk derecelerinde olan e, insanları jenerasyonu ele aldığımız zaman işte seksen altı civarı doğanlardan bahsediyorum. E, bunlar tabii ki e, haritalarına göre olumsuz etkiler alacaklardır. Veya kuzey ay düğümü işte ikizler olan, sıfır derece ikizler olan bir e, jenerasyon ele aldığımızda ise bunlar da e, hayatlarında önlerini açan olaylar yaşayacaklardır. E, Jüpiter-Satürn kavuşumu herkes için hayırlı olsun diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.